Benim elim, benim ayağım, benim gözüm diye böyle bene nispeten bazı şeyler söylüyoruz değil mi? Şimdi iş beyne geldiği zaman da benim beynim diyeceğiz neticede.
Hı hı.
Tamam, benim beynim diyeceğiz de o ben dediğimiz şey nedir? Burada baktığımız zaman ben de bir şeye ait oluyor aslında. Beyin de bir şeye ait oluyor.
Hı hı.
Yani benim beynim diyoruz. O da neticede ben dediğimiz şeye ait olan bir şey.
Hı hı.
Böyle baktığımız zaman bir gözden, bir elden veyahut da bir ayaktan çok farkı olmuyor açıkçası.
Evet.
Yani demek ki bunların ötesinde bir başka şeyi kastediyoruz biz.
Değil mi?
Yani biz ruh dediğimiz zaman o kastettiğimiz şeyi anlamalıyız bence.
Evet.
Biraz daha maddenin ötesinde bir mana ifade eden bir şeyi anlamalıyız.
Yani şöyle de diyebilir miyiz Atilla abi? Bir cisim, yani bir madde kendi kendini izah edebilir mi? Mesela benim gözüm, benim ayağım, benim işte ağzım vesaire dedik ya şimdi Atilla abi. Mesela göz bir cisim değil mi? Bir madde bir cisim.
Evet.
O kendi kendine izaha kalksa izah edebilir mi? Edemez. Dolayısıyla beyin dediğimiz şey maddi bir cisim ki mücerret değil bize göre. O kendi kendine izaha kalksa izah edebilir mi? İzah edebilir. O halde bizde bütün maddi cisimleri bize dair ve bize ait olmayan kainata dair bütün maddi cisimleri izah eden, idrak eden ve açıklayan bir şey var. Ona beyin demek ne kadar doğru olur? Beyin evvela kendi kendini tarif edebiliyor. O halde
Şu suali de söylemek istiyorum. Ya ben dediğimiz şey nedir ve nerededir? Bizim sualimiz bu.
Ben de şöyle başka bir sual soracağım.
Evet.
Aşk, sevgi, nefret bu akılla işi yoktur bunun. Dolayısıyla bu doğrudan ruha ait bir istattır
evet,
Hissi bir taraf.
bence.
evet.
Eyvallah Fahri.
Hayır bunu evet.
Hislerin beyinle alakası yoktur eyvallah. Yani hissi bir meseledir.
Bu işi beyne bağlamak nasıl bir mantık onu çözebilmiş değilim ya hakikaten.
Yani o tabii şey, ruhu kabul etmemek için bazen böyle
Evet. Tamamıyla materyalist bir dünya görüşünün iktiza ettirdiği bir şey yani ama
olmuyor.
Hı hı.
ya bir insan nasıl ikna olabilir buna ya? Çok tuhaf.
Yani işte
Aynen. Evet mesela beyin sonuçta şeydir yani evet.
hesap makinesi gibidir.
Hesap makinesi.
Evet.
Göz ile gördüğümüzü, işte ağız ile tattığımızı, kulak ile duyduğumuzu beyin ile biz bunun muhakemesini yaparız. Onda beis yok yani beyin sonuçta orada bir işlev görüyor ama onun kararını veren, mesela bir şeye dair yakınlık duyan, temayül duyan beyin nasıl
Hı hı.
İşte o ruh.
olabilir? Hah, öyle değil mi yani?
Hı hı. Evet.
Tuhaf bir şey yani.
Tabii bu izahı mümkün değil. Ya insan ilk başta ben dedim.
Yani bir vasıtayı nasıl gayeleştirir bir insan yani?
Hı hı. Eyvallah.
Evet, göze nispeten, kulağa nispeten daha ulvi bir şey olduğu belli beynin.
Mesela. Hı hı.
Ama onun ötesinde daha ulvi şeylerin olduğunu nasıl insan idrak edebilir?
Tabii merkezi bir mahiyeti var gibi ama
Evet. Hı hı.
Evet.
tabii öyle değil.
Aynen. Devam edelim.
Geçenlerde bir tanesi ne diyordu? Biz evrimi müdafaa edenlerden birisi, biz zamanla aklımızı kullanmayı öğrenmişiz diyor. Malum bu akıl tek hücrelerden mütekamil zamanla safa safa düşündüğümüz zaman bir yere geldiğinde bu aklın da kemale erip kullanılma seviyesine erişmesi lazım değil mi?
Hı hı.
Önceden yokken sonradan var olması lazım. Diyor ki biz aklımızı kullanmayı öğrenmişiz. Ama hemen düşündüğün zaman bu ifadede sanki bir sakatlık varmış gibi geliyor insana. Yani biz aklımızı kullanmayı öğrenmişiz derken akıl zaten kendisi öğrenme kabiliyeti olan bir şey değil mi? Yani aklımızı kullanmayı nasıl öğreniyoruz biz o zaman? Şimdi yani elimi kullanmayı öğrenebilirim.
Değil mi?
Tamam, aklım zaten faal vaziyetteyse eğer, yani elim çalışmazken farz et ki sonradan çalışabilir.
Evet.
Fakat aklımı kullanmayı nasıl öğreniyorum ben?
Evet.
Yani önceden kullanmayı bilmiyordum ben bu aklı, sonradan kullanmayı öğrendim.
Ve akıl kullanmayı bildiğinin farkına nasıl varıyor o halde? Değil mi? O da tuhaf.
Ya burada bazı problemler de oluşuyor.
Evet.
Yani evrimin böyle üzerinden üstünkörü geçtiği noktalar üzerinde durduğumuzda problemli fikirler ortaya çıkıyor bu defa.
Aynen, aynen doğru.
Burada böyle bir sıkıntılı taraf da var. Yani beyin şeydir ya Mahmut abi. Sınır çizmedir beyin.
Hı.
Huduttur yani. Hesap makinesi de az evvel Fahri'nin dediği gibi öyle bu alemde bu sınırların ötesinde çok şey var.
Evet. Hmm. Evet, devam ediyorum Atilla abi.
Devam edelim biz.
Fizikçi madde hakkında ne biliyorsa bizim ruh mevzunda da bildiğimiz o kadar.
Bu nasıl bir şey?
Ha, o halde şöyle düşünmek lazım. Ruh mevzunda birçok şey bilmediğimize göre o zaman madde hakkında da birçok şey bilmiyoruz. Ki zaten
Ama tersinden de bakamaz mıyız? Yani bir fizikçiye sorsan çok şey biliyorum der.
ama bütüne nispeten ne kadar çok şey bildiğini sorarsak bir şey cevap veremez.
Birçok nispet kurar, formüller falan ortaya koyar. Hı hı.
Çok şey biliyor olsaydık şayet şu an fizikte birçok şeyin izahını tam manasıyla yapmış olmaz ve defteri kapatmış olmamız gerekirdi.
Aslında çok doğru. Ben de oradan başlayıp oraya gelecektim.
Bir cümle kullanayım Atilla abi.
Sen önce söyle.
Batılı bir mütefekkirin sözü diyor ki daha önce konuştuk bunu. Madde her neyse o şey kendisinden yapılmamıştır diyor.
Harika söz.
Yani bunu diyen bir fizikçi, bir batılı mütefekkir sence fiziği ve maddeyi tam manasıyla anlamış olabilir mi?
Hı hı. Hı hı. Anlayamaz tabii.
En azından ne olmadığı, daha doğrusu sınırların ne olmadığını anlamış olabilir, evet.
Hı hı.
Ama tam manasıyla ne olduğunu da izah edemez.
Hı hı.
Edemeyecek pozisyonda belli yani.
Einstein'ın da bir sözü var bu hususta. Diyor ki onca yıldan sonra bir sürü hesap kitap yaptınız, Einstein'la konuşuyorlar. Bir sürü hesap kitap yaptınız, formüller ortaya koydunuz. En nihayetinde ne anladınız bu işten, bu dünyadan, bu fizik kanunlarından? Bir şeyler kıpırdamaya başladı diyor iç alemimde. Böyle bir cevabı var.
Evet.
Yani onca hesap kitaptan sonra bir şeyler çat pat hareketlendirmeye başladım diyor.
Hmm.
Yani küçük bir adım. O zaman bu ifadeye muvazi oluyor.
Aynen.
Hı hı. Yani maddeden ne kadar biliyorsa bir fizikçi, yani ruh davasında olan da ruhtan o kadar biliyor gibi.
Evet. Hı.
Aslında her sahada da bu vakidir desek bilmiyorum yani. Doğru olur mu acaba? Olur belki de.
Var senin var mı diyeceğim bir şey?
Dediğiniz gibi.
Mevzu bunlar.
Tamam.
Madde mevzunda yalnız varsayımlar var. Yani tanımlar, tek sözcükte işaretler. Bir süre tariflerine uygun olarak varsayılıyorlar. Ardından bir önceki kavramı yere çalan yeni bir buluş geliyor.
Bunu misallendirecek bir söz söyleyebilir miyiz?
İşte Newton fiziği, kuantum fiziği.
Ha, önce hemen aklımıza o geliyor değil mi?
Genelde aklımıza gelen şey bu. Aynen. Hı hı.
Önceden öyleydi, şimdi daha farklı değerlendiriliyor.
Veyahut da değil. Mesela şimdi beyinle alakalı 6 ayda bir yeni şeyler çıkıyor diyorlar. Yeni teoriler ortaya atılıyor.
Hmm.
Yeni atılan teori bir öncekini naksedebiliyor böyle yani.
Hı hı.
Mesela diyelim şöyle. Beynin %1'ini kullanabiliyorduk diyelim işte 2000 yılına kadar.
Hı hı.
Sonra bir bakıyorlar ki beynin %3'ünü kullanabiliyor. Bunun gibi. Yani sonuçta o tamamıyla onu egale etmiyor belki ama sonuçta
<laughs> Orada da aslında biraz açsak ne çıkar acaba oradan? Yani %1'ini kullanıyoruz demek ne demektir? Yani şu anda kullandığımız şeyler %1'ine tekabül ediyor demek mi? Yoksa %10'unu %20'sini kullansak farklı bize kabiliyetler doğar manası mı geliyor acaba?
şimdi beynin tam manasıyla sırrını bilememiş olmakla birlikte
Ha, çok kullanmak ne demek yani? Şu anda zaten biz zorlanmıyoruz.
evet.
Yeterince okuduğumuzu anlıyoruz şu bu derken öyle gidiyor. Yani orada neyi kastediyorlar bilemiyorum açıkçası. Yani farklı kabiliyetler farklı bir şuur seviyesine taşır insanı. Bu da hayata farklı baktırır mı demek istiyor?
Evet.
Yoksa daha fazla şey hafızanda tutarsın. Önceden unuttun sonra unutmazsın. %1'ken öyleydi, %10'ken daha farklı gibi mi diyor bilemiyorum.